Evet, herkese Hamburg'dan yeniden merhaba. Bugün Hamburg'da e, uzun zaman sonra burada tanıdığımız arkadaşlarımızla bir etkinlik yapalım istedik. İftar yemeği buluşması yapıyoruz. Hamburg'da buluşan, e, Hamburg'a daha doğrusu sonradan taşınmış olan arkadaşlarımızla ufak bir bir topluluğumuz var Telegram üzerinden de. Eğer siz de beni Hamburg'dan izliyorsanız bu grubumuza katılabilirsiniz ya da bu tarz etkinlikler oldukça bunlara yine katılmanız mümkün. Bunun için bana Instagram'dan mesaj atmanız ya da mail ile ulaşmanız yeterli. İletişim bilgilerimi YouTube kanalımda zaten bulacaksınız. E, bu tarz etkinlikleri niye yapıyoruz peki? İstiyoruz ki sonradan gelmiş olanlar veya çok uzun zamandır yaşayan insanlar e, sosyalleşsinler. Biz de onlarla birlikte sosyalleşelim. Yeni insanlar tanımak istiyoruz, yeni hikayeler görmek istiyoruz. Çünkü burada yaşayan insanların hikayeleri gerçekten çok farklı. Biz de istiyoruz ki bu şekilde farklı insanlarla tanışmamıza vesile olan etkinlikler ortaya çıksın. Daha önce zaten bir iki kez yine toplanmıştık. Örneğin bir kahvaltı etkinliği yapmıştık ya da bir parkta buluşmuştuk. Buna benzer etkinlikler yaptık aslında. Şimdi dediğim gibi iftar gibi buluşması yapıyoruz. Ayrıca on sekiz Haziran'da da Hamburg'da yine büyük bir etkinliğimiz olacak. Bu etkinlik için de yine Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. İletişimde kalmak için bana adınızı soyadınızı söylemeniz yeterli. Sınırlı bir kontenjanla genellikle bunları yapıyoruz. Çünkü istiyoruz ki yani kesinlikle gelecek insanlar e, bizi bildirsinler. Geliyorum deyip sonradan <laughs> gelemeyen insan olmasın. Kesinlikle katılım gösterecek arkadaşlarımıza yer vermek, şans vermek istiyoruz açıkçası. Bugüne kadar çok farklı insanlarla tanıştık. Yani özellikle Hamburg'da sonradan yaşayan farklı farklı meslek gruplarına, farklı farklı profillere sahip çok değişik insanlar tanıdık. Açıkçası bu işin de e, benim tarafımda en çok keyif aldığım şeylerinden biri bu. Yani sürekli insan tanıyorsun, insan hikayelerine şahit oluyorsun. Herkesin deneyimi, geçmişi çok farklı. E, bu da açıkçası benim çok tercih ettiğim bir şey bu tarz buluşmalarda. Şimdi iftar buluşmasında da yine bir mekanda yapıyoruz. Tahminimce elli altmış kişi gelecek. Belki bu sayı birazcık sonradan azalabilir ama beklenti altmış kişiye yakın bir oran aslında. Bu etkinlikte tabii ki mevzu herkesin oruç tutması falan da değil. Yani herkes kendinden sorumlu ama en azından bu bizlerin buluşması için güzel bir vesile diye ben tanımlıyorum. Dolayısıyla iyi de olacaktır. Neyse, çok fazla arkadaşlarımızla bekletmeden mekana geçeyim. Şimdi Bahar da orada, hatta erkenden hazırlıklara başlamıştır. Şu arkadaşı şöyle
Hemen çekiyorum.
Bakın ama siz böyle geçebilirsiniz yani. yirmi yedi elli dört tane masa var. Ee, şu an üç tanesi boş. elli bir kişiyiz.
Evet, az önce Bahar'dan rakamı aldım. Bahar burayı kontrol etti. Ben de dışarıda insanları bekliyordum. Sanki böyle bir düğün olur da gelin, e, damat, annesi babası kapı önünde gelen misafirleri karşılar ya. İşte ben oydum az önce. İnsanlar orada tokalaşıp içeri aldım. Bahar da burayı ko- e, koordine ediyordu. Toplam rakamı tekrar edebilir misin?
Şu an elli dört kişi.
elli dört kişiymişiz. İlk başladım.
Bir on kişi daha gelecek ama inşallah gelmezler. <laughs>
Öyle demeyin. Şimdi izleyenler arkamızdan şimdi bir biz mi fazla geldik demesinler. Gelin yani.
Yok yani ayarlarız her türlü ama şu an onu düşünüyorum nasıl ayarlayacağız diye ama bir onu ayarlayalım.
Aynen. Bu arada arkadaşlar şey yapacaklar. Yani fazla gelmesi durumunda masa atacaklarını söylemişlerdi. O yüzden e, sıkıntı yok. Yani seksen kişiye kadar alıyormuş zaten mekan. Bu arada ışık ambiyansı değişik değil mi? Bir an böyle bir evden kaçış <laughs> oyunundaymış gibi hissettim kendimi. Mağara gibi. Mekanın böyle bir bölümü var. Normal size iç tarafını göstereyim. Orası böyle değil. Ama burası böyle. İnsanları da rahatsız etmeyeyim şimdi durduk yere ama o taraf birazcık daha normal, daha farklı. Burası böyle evden kaçış oyunu gibi. Mağara baksanıza. Şurada böyle film çekersin ya. Enteresan bir ortam var. Güzel ama böyle bu kadar büyük bir alana sahip olması, bu kadar insanı barındırması. Dediğim gibi şu anda elli dört kişi varmış. seksen kişiye kadar alıyormuş. Evet, etkinliğimiz devam ediyor. Şu an bayağı herkes kaynaşmış durumda. Biz de Ahmet'le az önce onun hikayesini konuştuk. Ee, Ahmet'le bir video yapacağız, onu söyleyeyim. Çünkü gerçekten buraya gelme yolunda farklı bir hikayesi vardı.
Evet.
Ama biz o konuları diğer videoya saklayalım. Hiç girmeyelim.
Aynen.
Sadece burayı kaç aydır buradasın ondan bahsedelim.
Dört aydır buradayım. Yeni geldim. İlk iki ay Bremen'de kalmıştım. Çünkü kabulü, üniversite şartlı kabulü üniversite Bremen Üniversitesi'ne aldığım için. Şimdi de e, Hamburg'a geldim. Uzak bir akrabam burada olduğu için, iş imkanı olduğu için buraya geldim. İşte böyle devam ediyor. Dil kursuna gidiyorum. Böyle şu an.
Şartlı kabulle geldi. Şartlı kabulle gelme konusunda yaşadığı birkaç şey vardı. Ben özellikle onların üzerinde durmak istediğim için Ahmet'e dedim ki gel haftaya bir seninle video yapalım. Ee, inşallah sorunsuz o videoyu yaparız. Bir aksilik olmaz ve direkt çat diye kanala da yüklerim. Eminim gelmek isteyenlere de faydalı olacak.
Evet.
Teşekkürler Ahmet.
Ne, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sanırım elli dört kişi vardı.
elli dört var mıydık ya?
Hı hı.
Oo. Siz yirmi diye yola çıkmıştınız değil mi herhalde?
otuz diye çıktık galiba.
Çok.
Bu arada konuşabilirsin. Burada muhtemelen müzik olur, başka bir şey olur. Yani küfür etmek bile serbest. <laughs> Yani şu an.
Şöyle.
Aynen. Ee, burası daha açık.
Herkes el sallayabilir bu arada. Şöyle geniş, arkalara kadar. Teşekkürler herkese tekrardan.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Herkes yavaş yavaş dağılıyor. Bugün sizlerle paylaşmaya çalıştım ama açıkçası insanlarla herkese sohbet etmekten ve yemek yemekten tabii ki fırsatımız olmadı bir şey çekmeye. Siz ikiniz master için buradasınız.
Evet.
Evet.
Hangi dönemdesiniz? Ne kadar süredir burada?
İkinci dönemdeyiz şu anda. Hafen City Üniversitesi'nde Resource Efficiency in Architecture, mimaride kaynak verimliliği konusunda yüksek lisans yapıyoruz.
Evet, e, Serkan'ın videoları bize çok faydalı oldu gelirken. E, teşekkür ediyoruz kendisine.
Ne güzel yani, mutlu oldum.
<laughs>
Rica ederim. Ben teşekkür ederim ayrıca geldiğiniz için. Yani YouTube kanalının aslında en güzel faydası bence böyle sürekli farklı insanlarla tanışmak, bu hikayelere denk gelmek benim açımdan kazancı bu açık söylemek gerekirse.
Evet,
Yoksa başka türlü sizinle sokakta tanışma fırsatım olamazdı.
doğru.
Ya da yani öyle bir şey mümkün olmazdı. YouTube'un bence en güzel bana kazandırdığı şey bu. Umarım sonraki etkinliklerde de ya da bireysel de görüşürüz.
Evet, umarım.
Evet, evet.
Çok güzeldi.
Çok iyi oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Çok keyifli oldu.
Ben teşekkür ederim.
Farklı insanlarla tanışma fırsatı bulduk. Yeni yeni şeyler öğrendik. Yani işte farklı ge- geliş şekilleri olsun, burada izleyeceğimiz yollar olsun. O açıdan da çok faydalı oldu böyle bir komünitede olmak. Güzeldi yani. Teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Herkesle buluştuk. Safiye abla da buluşmamıza renk kattı diye çekeceğim.
O zaman, ya Safiye abla kadar meşhur olmadığım için sen onu çek.
Oturabilirsin ya.
Yok yok geç.
Nasıl yedik içtik, var mıydı bir problem? Her şey yolunda mıydı?
Bahar orada konuşuyorsun. Biz Safiye ablayı da bir görelim şurada.
Merhaba.
Safiye ablayı her yerde, Safiye abla her videomuzda var.
Safiye abla Meksika videomuzdan çıkıyor. Altı ona videomuzdan çıkıyor. Buluşmamız var.
Yani videoyu tanımayan olmasa şey sanabilir. Video editör falan herhalde kanalda. Sürekli her videoda var bir yerde.
Dünya küçük, ben ne yapabilirim?
Nasıldı Safiye abla? Etkinliği değerlendirelim. Nasıldı etkinlik?
Vallahi inanılmaz eski dost, yani hiç ummadığım anda çok eskiden beri Almanya'ya ilk geldiğim günden beri tanıdığım arkadaşın amcası çıktı.
Bir grup azınlık olarak burada devam ediyoruz.
Yani dünya bu kadar küçük olsun.
Aa,
Enteresan.
kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. İnanılmaz çok beğendim.
süper. Çok iyi denk gelmiş.
Ben ilk önce düşündüm ki herhalde dedim grubun en yaşlısı ben olacağım. Sonra ne yaparım falan diye düşündüm. Neyse baktım hiç öyle değilmiş. Takılırım bundan sonra size.
Yok ya, grup böyle şey artı otuz yılla artı üç, daha üç gün gelenler arasında değişiyor yani.
Az önce onu konuştuk. Artı otuzdu değil mi? otuz. Safiye abla senin kaçtı?
Yani otuz yıldır burada olan var.
doksandan beri.
Ben doksan üçten beriyim.
Tüh, kaçırdın abla ya. Az önce reklamını yapıyordum orada.
yirmi dokuzda kaldın Safiye abla.
Kaçtı şimdi bak, yalancı durumu şimdi. <laughs>
Ama, ama grupta her yaştan herkes var yani.
Neyse ya. Ha yirmi dokuz, ha otuz, ha Hasan, ha Kel Hasan misali fark etmeyecek. <laughs>
You make me nervous.
I think I might be hooked on you. I love the things you said, you said to me, to me. It seems like you led me to.
Evet, dün akşam bir şeyler çekemedik en son mekandan ayrılırken. Yorgunluk ve e, hak verirsiniz ki biraz ortamda çok karışıktı. Arkadaşlarımızla uğurlaştık vesaire. Uğurlaştık mı denir öyle?
Evet, yani vedalaştık, uğurladık.
Arkadaşlarımızı uğurladık, vedalaştık, <laughs> uğurlaştık denmez.
Ev sahibi biz olunca uğurladık tabii ki.
Türkçemiz ara sıra bozuluyor, kusura bakmayın. Bize dedik ki değerlendirmeyi ertesi gün yapalım. Hem Bahar'la da böyle sakin kafa e, bunu konuşuruz. Nasıl buldun sen etkinliği?
Bence keyifliydi. Herkes e, genel olarak memnun kaldı. Öyle düşünüyorum. Çünkü en azından orada duyduğumuz feedbackler o şekildeydi. E, ve çok da farklı insanlarla tanıştık. İyi ki de geldiler. Ben öyle düşünüyorum. Hatta şey çok komikti. Eve dönerken biz Serkan kendi konuştuğu farklı insanların hikayelerini anlatıyor. Ben ona farklı hikayeler anlattım falan. İkimiz de böyle aa gerçekten mi öyle mi ne iyi falan <laughs> filan diye böyle eve şaşırarak geldik. Ben bu işin en çok bu yanından keyif alıyorum. O yüzden güzeldi bence.
Biz bu arada karı koca orada ayrıldık. Böyle iki saat, üç saat belki birbirimizi görmediğimiz zamanlar oldu. Yemek yerken bir aradaydık sadece.
Evet. Bir o kadar, bir on dakika, yirmi dakika <laughs> o kadar.
O da fazla sürmedi. on beş dakika sürmüş olabilir. Sonra o diğer tarafa gidiyor. Ben başka bir taraftayım. Bazen böyle önden arkasından geçiyorum bana ama fark etmiyorum onun <laughs> Bahar olduğunu açıkçası.
<laughs>
Güzeldi ama farklı. Gerçekten farklı bir deneyim olduğunu söyleyebilirim. Video içerisinde de bahsettiğim gibi tabii bu etkinliklerin devamı da gelecek. Eğer siz de sonradan Hamburg'a taşındıysanız ya da işte bir süredir zaten buradaysanız ama bu etkinliğin içerisinde yer almak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Instagram'da Bahar'ı Seyahat Hikayeleri olarak, seyahat nokta hikayeleri olarak beni de Serkan Beyde bitişik şekilde bulabilirsiniz. Hem takip edebilirsiniz hem de oradan mesaj atarak bize ulaşmanız mümkün.
Sadece Hamburg'da değil, bu etkinlikleri gittiğimiz her Almanya şehrinde yapacağız. Daha önce Dortmund'da yaptık, e, Berlin'de yapmış mıydık hatırlamıyorum ama ya, yapmadıysak da yapacağız ve dolayısıyla özellikle bu sene Münih ve Berlin'de büyük iki etkinlik yapacağız ama diğer şehirlere de gitme fırsatımız olursa önden organize edip yapacağız.
Kısa buluş, minik buluşmalar yapmıştık.
O yüzden bizi takipte e, kalmayı unutmayın. Dünkü etkinliğe gelenler de aşağıya nasıl bulduklarını yazarlarsa oradan da e, gelmeyenler okumuş olurlar.
Evet, biz de okumuş oluruz aynı şekilde.
Evet.
Neyse, böyle bir gündü. Umarım sizler de izlerken videoyu keyif almışsınızdır. Bu ve buna benzer Almanya'daki deneyimlerimizi paylaştığımız videolarımız için kanalıma abone olabilir ve zil ikonuna dokunarak bildirimleri açık hale getirebilirsiniz. Bu kanalda sürekli Almanya üzerine videolar bulacaksınız siz de. O zaman herkese buradan iyi günler dilerim ve görüşmek üzere. Bu arada Bahar'da seyahat hikayeleri olarak YouTube'da ekstradan takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun.
Through the night until the morning, building chemistry.
Hoşçakalın.
I don't think I ever wanna go. Come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think, I think we were meant to be.